Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep Matile, Matile, Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Karmaşanın sırrı.
Oy, ay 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 ay.
Mati, sen iyi misin? Burada neler oldu böyle?
Bilmiyoruz Yade. Bir şey çitleri dağıtmış. Geri takalım dedik ama beceremedik. Baksana, olmuyor.
<laughs> Elindeki çit örüntüye uymuyor da ondan.
Aa, burada da mı örüntü var?
Evet, bak belli bir sırası var ve düzenli biçimde tekrar ediyor. Tıpkı bu çitler gibi. Küçük çit, büyük çit, küçük çit, büyük çit, küçük çit, büyük çit. Yani buraya küçük bir çit gelmeli.
Böyle oldu işte. Peki şimdi hangi çiti kullanmamız gerek?
Örüntüyü beraberce devam ettirelim. Küçük çit, büyük çit, küçük çit, büyük çit, küçük çit, büyük çit, küçük çit.
Küçük çit.
<laughs> Olur mu hiç Maticim? Şimdi büyük bir çit kullanmalıyız. Böylece örüntüyü bozmamış oluruz. Bir küçük, bir büyük. Bu örüntünün kuralı bu. Bu kuralı kullanarak örüntüyü istediğimiz kadar tekrar edebiliriz. Küçük, büyük, küçük, büyük.
Tamam bu iş. Olmuyor işte, olmuyor. Bu gidişle yemek yapamayacağım.
Neler oluyor orada?
Gitmiş. Tencerelerim gitmiş.
Sakin ol Aşçiçi. Problem ne?
Bilmiyorum yani. Bir şey tüm tencerelerimi dağıtmış. O yüzden yemek yapamıyorum, yapamıyorum.
Bir karışıklık daha mı? Çok ilginç. Canını sıkma Aşçiçi. Tencerelerini beraberce düzenleriz.
İyi ama nasıl? Bozulmuş sıraları, bozulmuş.
Üstteki raf dağılmamış sanırım. Oradaki örüntüyü kullanarak diğerlerini düzenleyebiliriz. Büyük tencere, büyük tencere, küçük tencere. Büyük tencere, büyük tencere, küçük tencere. Yani şimdi büyük bir tencere koymalıyız. Büyük tencere, büyük tencere, küçük tencere. Büyük tencere, büyük tencere, küçük tencere. Büyük tencere, büyük tencere. Bir büyük tencere daha gerek. Büyük, büyük, küçük. Büyük, büyük, küçük. İşte küçük tencereyi de şuraya koyarsak tamam bu iş.
Oldu. Çok güzel oldu.
Bu da ne? Bir çark.
Çark mı? Çarkın mutfakta ne işi var?
Bilmem. Acaba bunun karışıklıkla bir ilgisi olabilir mi?
Tutamıyorum. Ay. Ay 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 oh ay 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 oh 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 oh.
İyi misin Mati? Burada ne oldu böyle?
Ay, çitleri düzeltince bahçeyi sulamak istedim. Musluk bozukmuş.
Tamir edemedim ki. Çantamdaki tüm anahtarlar karışmış.
Bir karışıklık daha mı? Tüm bunların sebebi ne acaba?
Bilmem. Alet çantasını bir an şuraya bırakmıştım. Döndüğümde böyle buldum.
Anahtarların tüm sırası karışmış. Nasıl düzelteceğiz?
Tümü değil. Örüntüyü anlamamıza yetecek kadar anahtar yerinde duruyor.
Örüntü mü?
<laughs> Evet ustaçı, örüntünün kuralını çözebilirsek anahtarları boyutlarına göre dizebiliriz. Bana yardım etmek ister misin Mati? Şimdi anahtarların boyutlarını söyle bakalım.
Büyük boy, orta boy, küçük boy, büyük boy, orta boy,
Yani sırada hangisi olmalı?
orta boy.
Orta boy olur mu Maticiğim? Küçük boy. Örüntü şu şekilde. Büyük, orta, küçük. Büyük, orta, küçük. Devam edelim. Şimdi hangi anahtar gelmeli?
Orta.
<laughs> Yine olmadı. Büyük boy, orta boy, küçük boy. Büyük boy, orta boy, küçük boy. Yani şimdi bize büyük bir anahtar lazım. Sırada ne var?
Orta.
Evet. Bu kez bildin. Aferin sana Mati. Ve sıra sonuncuda. Büyük boy, orta boy, küçük boy. Büyük boy, orta boy, küçük boy. İşte anahtarları düzenledik bile.
<laughs> Yaşasın.
Eline sağlık Yade. Artık musluğu tamir edebilirim. <laughs>
Bunu da takman gerekebilir ustaçi. Şuraya düşmüş.
Çark mı? Muslukta çark olmaz ki.
Bir çark daha. Az önce de bir tane bulmuştum. Bu çarkların karışıklıkla bir ilgisi olmalı. Hı? Bu ses de ne?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba Artiçi. Her şey yolunda mı?
Yeni eserim üzerinde çalışıyordum ama davulların yerleri karışmış. O yüzden de ritim bir türlü istediğim gibi olmuyor.
Galiba bunu düzeltebiliriz.
Sahi mi? Nasıl?
Şuradaki davullar yerli yerinde duruyor. Örüntü kullanarak diğerlerini de aynı şekilde dizebiliriz. Küçük boy, büyük boy, orta boy. Küçük boy, büyük boy, orta boy. Demek şimdi küçük bir davul koymamız gerek. Küçük boy, büyük boy, orta boy. Küçük boy, büyük boy, orta boy. Küçük boy.
Küçük boy.
<laughs> Küçük olur mu Maticiğim? Örüntüye uymamız gerek. Küçükten sonra büyük davul gelmeli. Küçük, büyük, orta. Küçük, büyük.
Küçük.
<laughs> Yine olmadı. Şimdi bize orta boy bir davul lazım. Küçük, büyük, orta. Küçük, büyük, orta.
Bu ritim bir harika.
Bence de. Problem çözüldü galiba.
Bak Yade, bir çark daha.
Yine mi? Bu çarkların karışıklıkla ilgisi ne acaba?
Robot böcek değil mi o? Ne yapıyor öyle?
Her şeyi dağıtıyor. Bir saniye. Yoksa bu çarklar robot böceğe mi ait?
Öyle galiba. Arkasına bak.
Bazı çarklar eksik.
Bir şeylerin yanlış olduğu kesin. Çok garip davranıyor.
Çarkları yerine takabilirsek bu karmaşaya bir son verebiliriz. Koş Mati, onu yakalamamız gerekiyor.
Robot böcek, bekle bizi.
Ben daha fazla devam edemeyeceğim. Çarkları sen al Mati. Onu ancak sen durdurabilirsin.
Bunları doğru sırayla takamazsam onu durduramam. Küçük, orta, büyük, küçük, orta, büyük. Yani buraya. Küçük çarkı koyacağım. Küçük, orta, büyük. Küçük, orta, büyük. Küçük, orta. Sonuncuyu da takarsam tamam bu iş. Olamaz.
Başarmışsın. Aferin sana Mati.
Hı? Evet, örüntüyü tamamlamayı başardım.
Robot böcek de durumdan memnun görünüyor.
Her şeyi dağıtıp ortalığı birbirine katmaktan yorulmuş galiba. Hı?
Örüntü sayesinde robot böceği tamir etmeyi başardık arkadaşlar. Aferin hepimize. <laughs>